Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün de size gördüğünüz gibi video çekerken fare gözüküyor. Fareyi nasıl gözüktüreceğinizi göstereceğim. Bakın burada fare imlecini göster diyor. Ona tıklayın ve fareniz gözükür oluyor. Ama diyorsunuz ben fare imlecini göstermek istemiyorum. Böyle basınca kırmızı böyle yuvarlak bir şey çıksın diyorsanız fare imlecini gösterip kapatın. Bakın burada fare tıklama efekti ekli diyor. Şu anda benim açık. Onu açtığınız zaman gördüğünüz gibi gösterecek. Ama fareyi göstermek istiyorsanız fare imlecini göstermeyin. Evet, gördüğünüz gibi. Böyle beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de abone olmak istiyorsanız komik oyuncu, oyuncu fare 78, pelerinli oyuncuya abone olmayı unutmayın. Futbol Kralları 765'e de abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.